Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, BIST yüz endeksi sekiz bin dokuz yüz puanın hemen üzerinde bir kapanış yaptı Cuma günü itibariyle. Burada tabii ki e, BIST ellide açığa satış yasağının, yasağının kaldırılmasıyla ala-, alakalı haber geldi. Hemen e, endekste eksi birden artı sıfır nokta kırka kadar yükseldi. E, tabii ki burada hafta sonu dün akşam itibariyle e, İsrail'in İran tarafına bir e, saldırısı var. E, bir, e, burada bir e, savaş dedikoduları tekrardan çıkmaya başladı. Pazartesi günü itibariyle yarım gün olmasına rağmen büyük ihtimalle negatif bir şekilde açılış yapacağız. Bakalım, saat zaten yarım günlük, saat on iki buçukta borsada kapanıyor. Birdi de herhalde, karanlık birdi galiba, tam olarak bakmadım saatlerine, yarım günde hatırlayamadım. Ama biz geçen hafta itibariyle borsamızda en çok önerilen hisseler, en çok önerilen hisseler hangi aracı kurumlar, kaç tane aracı kurum tarafından önerilmiş ve bunların getirilerine hep beraber bir bakalım isterseniz. yirmi beş Ekim haftası itibariyle Hedef on, on adet önerilen hisseyle karşınızdayız yine. En çok önerilen hisselerde T A V Havalimanları yedi aracı kurum tarafından önerilmiş. T A V Havalimanları'nda bilanço da geldi. İyi de bir bilanço geldi ama birazcık kar satışıyla da karşılaştı. Aslında bu tarz bilançolar öncesi borsamızda, e, ilk birkaç gün, e, kar satışı yapılması çok doğal. E, genelde iyi bilanço açıklayanlar, zaten iyi bilanço gelmiyor genelde ama iyi bilanço açıklayanlarda da bir kar satışı görülüyor. Artık bu bir kural olmaya başladı. T A V'ın size öncelikle bir bilançoyu göstereceğim. Bilançoyu görüyorsunuz. iki bin yirmi dört yılının ilk dokuz ayındaki bilanço geldi. E, bilanço gayet iyi görünüyor ama geçen yılın, e, iki bin yirmi üçün aynı ayına göre birazcık düşüş görünüyor ama T A V'da, e, euro bazlı olduğu için biraz euro bazlı bakmak gerekiyor. Şimdi T A V'da kar bu şekilde. Bu şekilde, e, bakarsanız biraz yanılabilirsiniz arkadaşlar. Siz bunu euroya çevirmeniz lazım. Euroya çevirdikten sonra net kardaki düşüşü, yüzde on altılık düşüşü çok net bir şekilde biz buradan görebiliyoruz. Her ne kadar da satışlar brüt kar tarafında yükseliş olsa da şöyle euro bazlı baktığımızda son çeyrekte yüz dört milyon euroluk bir kar var. Önceki çeyrekler daha iyi, e, düzeltiyorum. Üçüncü çeyrek bu kadar iyi olmasının sebebi genelde havacılıkta her zaman için üçüncü çeyrekler en iyi çeyrekler olur. Dördüncü çeyrek ve birinci çeyrekler daha çok ölü sezon olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi F K oranı da gayet makul duruyor. Bir miktar satış geldi. Performansına bakalım bu haftalık.
Cuma günü yüzde bir nokta dörtlük bir düşüşle kapattı. Cuma günü bir nokta dörtlük düşüşle kapattıktan sonra aslında haftayı da yüzde bir nokta dörtlük düşüşle kapattı. Son cuma günü bu düşüş olmasa aslında nötr bir şekilde devam ediyordu. İkinci hissemiz Pegasus. Onun da üçüncü çeyrek bilanço çok iyi bekleniyor. Bazı aracı kurum tarafından e, beklentilere bakıyorum. Gerçekten çok iyi bir üçüncü çeyrek bekleniyor. sekiz aracı kurum tarafından önerilmiş. Cuma günü yüzde sıfır nokta yedilik düşmesine rağmen son bir haftalık getiri nötr olarak karşımıza çıkıyor. Diğer ise Enka tarafı. Enka sekiz aracı kurum tarafından önerilmiş. Aslında Enka'da en büyük e, burada yatırım Rusya tarafında. Rusya tarafında biraz gayrimenkul sektörü yatay bir şekilde devam ediyor. Şirketin son analiz toplantısında da bu tarafta biraz e, yani gayrimenkul sektörü tarafında birazcık büyü, büyüme duracakmış gibi görünüyor. Bir küçülme yok ama büyüme de olmayacakmış gibi görünüyor. Şirket daha çok yenilenebilir enerji tarafında, taahhüt tarafında büyümeyi hedefliyor. Özellikle taahhüt iş kolunda işler gayet iyi gidiyor. Büyümeye de devam ediyor. Orada altı milyar dolarlık bir e, backlog olabilir. E, son çeyrekte, üçüncü çeyrekte bakacağız buraya. Üçüncü çeyrekte iyi bekleniyor Enka İnşaat'ta. Şirketin iki bin yirmi beş yılındaki hedefleri hani öyle çok uçan kaçan hedefleri yok. Her ihaleye girmek istemiyorlar. Her işi almak istemiyorlar. Daha çok karlı olan işleri almak istediklerini belirttiler. Burada da e, yenilenebilir enerji, yani niş işlere bakıyorlar diyebiliriz. Şirket şu anda kırk yedi seksen sekizde ama zirvesi elli bir yetmiş beş. Belki BIST e, yüz hisselerinde en az geriye gelen hisselerden bir tanesi diyebiliriz. Hatta hiç geri gelmemiş bile diyebiliriz. Geri ve yüzde on bile değil. Oysa BIST yüzde yirmiden fazla geri çekilmişti. Son bir haftalık getiriye baktığımızda şöyle yedi günlük getiride de hafif bir pozitif bir şekilde fiyatlamış. Son otuz günü de yüzde dörtlük bir pozitif ayrışmış endeksten. Gelelim Coca-Cola tarafına. dokuz aracı kurum tarafından önerilmiş. Cuma günü yüzde bir nokta birlik bir düşüşle kapatmış. Biliyorsunuz içecek sektöründe de en iyi çeyrekler ikinci ve üçüncü çeyreklerdir. Çünkü hiç kimse kışın e, havalar soğuduğunda içecek almak istemez veya kola içmek istemez. E, oysa ikinci ve üçüncü çeyrekler şirketin en iyi çeyrekleri. O yüzden üçüncü çeyrekte de iyi bir bilanço bekleniyor buradan. Son yedi günlükte yüzde iki nokta sekizlik e, yukarı yönlü hareket yapmış, pozitif ayrışmış. Diğer bir hisse ise Arçelik, dokuz aracı kurum tarafından önerilmiş. Arçelik'te de bilanço bekleniyordu. Bilançoya da bir bakalım. Burada çeyreklik hasılat gayet iyi görünüyor. Çeyreklik FAVÖK de iyi görünmesine rağmen net kâra baktığımızda e, yılın son bir yılın en kötü net çeyreklik rakamı net kâr bazında gördüğünüz gibi.
Evet, bu bilançoyu da önceden fiyatlamış gibi görünüyor. Son yedi günde yüzde beşlik bir düşüş var. Cuma günü de yüzde bir nokta üçlük düşüşle kapatmış. Diğer bir hisse Türk Hava Yolları dokuz aracı kurum tarafından önerilmiş. Cuma günü yüzde sıfır nokta seksen iki yükselişle kapatmış. Son bir hafta ise yüzde üçlük pozitif bir şekilde ayrışmış. Burada da yine üçüncü çeyrek çok iyi bekleniyor. Türkiye Sigorta on aracı kurum tarafından önerilmiş. Türkiye Sigorta'da da üçüncü çeyrek kar geldi. üçüncü çeyrek kar her ne kadar ikinci çeyreğe göre birazcık iyi olsa da e, burada enflasyon muhasebesi sigorta şirketleri şu anda muaf. Yani ona göre de değerlendirmek lazım. Oysa burada hani teknik denge her şeyden önemli. Burada sigorta tarafında birazcık teknik dengeye bakmak lazım. İkinci çeyrekten daha iyi ama geçen yılın, e, bu yılın ilk çeyreğine göre birazcık geride görünüyor. Ama enflasyon muhasebesine dahil olmuş olsaydı nasıl olurdu? Tabii ki o da ayrı bir soru. Şu baktığımızda son yedi günlük farkta iyi bir getiri sergilemiş. yüzde altılık bir getiri yapmış. Diğer bir hisse Ford Otosan, üçüncü çeyrek itibariyle hem Doğuş Otomotiv tarafında hem Tofaş tarafında e, aslında hem satış tarafında hem de net kar tarafında inanılmaz bir düşüş beklenirken Ford Otosan tarafında ihracat tarafındaki iyileşme, elektrikli araçların piyasaya sürülmesiyle beraber üçüncü çeyrekte iyi bir bilanço bekleniyor. Ya bilançosu iyi gelecek olan tek otomotiv şirketi diyebiliriz. Ford Otosan'da yaklaşık beklentiler açıklanmaya başladıktan sonra bunu da iyi bir şekilde fiyatladı. Hisse sekiz yüz yetmiş dört T L'den bin on beş T L'ye yükseldi ve bunu bir ay gibi kısa bir sürede yaptı. Şöyle baktığımızda son bir ayda sekiz yüz elli dokuzu gördü. Yani bu aylık düşüşte sekiz yüz elli dokuz liraya görmüş. Şu anda bin on beş liradan kapatmış. Ee, onu da söyleyelim. Ee, burada e, bir haftalık getiriye baktığımızda Ford Otosan tarafında yine iyi bir getiri var. yüzde beş gibi iyi bir getiriyle kapatmış son bir haftayı. Diğer bir hisse BİMAŞ. BİM on aracı kurum tarafından önerilmiş. Ee, yine perakende sektörü iyi gidiyor. Aslında iyi giden e, insanların şu dönemde paralarını faize yatırdıktan sonra yatırım yapmayı kenarıya çekiyorlar. Otomobil, ev almayalım diyorlar ama temel ihtiyaç maddeleri mutlaka alıyorlar. Burada temel besin maddeleri alınabilecek yerler tabii ki de marketler. O yüzden bu sektör hala daha iyi gidiyor. İyi gidecekmiş gibi de görünüyor. Son bir haftalık getiriye baktığımızda yüzde üçlük bir getiri var son bir haftada. Yine üçüncü çeyrek karı da iyi bekleniyor. Ve gelelim son şirketi Aselsan on bir aracı kurum tarafından önerilmiş. Tabii jeopolitik risklerin bu kadar olduğu, e, Ukrayna-Rusya savaşı, İsrail-İran, İsrail-Lübnan, adı işte e, veya bizim e, çevremizde de Suriye'deki, Irak'taki durum da belli. Burada tabii ki öne çıkacak olan şirket yine Aselsan oluyor.
Aselsan Cuma'yı nötr bir şekilde kapattı. Ama son bir haftalık getirisine baktığımızda hissenin son bir haftalık yüzde iki buçukluk bir getirisi var. Yine Aselsan aslında üçüncü çeyrek bilançoyu açıkladı. üçüncü çeyrek bilançoda iyi gelmişti Aselsan'da. Ama asıl Aselsan'da gelecek olan bilanço, herkesin merak ettiği bilanço son çeyrek bilanço. Her zaman için kamu ödemelerini son çeyrekte, yani hak edişleri yılın sonunda yaptığı için burada Aselsan'da hem nakit akışı tarafında hem de net karda iyi bir e, bilanço bekleniyor ve e, burada nakit akışının da pozitife geçmesi bekleniyor. Çünkü şirket yıl boyunca e, yabancı kaynak finansmanı sağlayarak eldeki nakiti tüketiyor e, ve bunu borçlanarak yapıyor ve yıl sonunda da devlet ödeme yaptıktan sonra bu borçları kapatıyor ve elde bir nakit de kalıyor. Bakalım son çeyrekte nasıl e, gelecek bu bilanço, onu da bekliyoruz. Ben de merak ediyorum. E, tabii burada benim de yatırım yaptığım şirketlerden bir tanesi de Aselsan. Onu da söylemek istiyorum. E, çünkü böyle bir durumda, e, böyle bir konjonktürde, böyle bir jeopolitik riskler varken Aselsan'a yatırım yapmak mantıklı gibi geliyor bana da. Şöyle baktığımızda şirketin mevcut biriken işleri de zirveye çıktı. Dolar bazında zirvede şu anda. Hala da iş almaya devam ediyor. Bu hafta içerisinde tekrardan yine bir e, iş ilişkisi açıklamıştı. E, son çeyrek bilançoyu merakla bekliyoruz. Evet, sizlere top onu açıkladık. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.